Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün DLS21 oynuyoruz arkadaşlar. DLS21 uzun zamandır atmıyordum arkadaşlar. O yüzden bugün DLS21 atmak istedim. Bugün öylesine maç yapacağız. Evet, çok mantıklı bir cümle. Öylesine maç yapacağız. Şöyle size takımımı da göstereyim. Ben sizden sonra baya baya bir oyuncu aldım. Ve bir önceki maçta maalesef bir kırmızı kart yedim. Ve bir tane oyuncumuz sakat olsun. Ay sakat demişim işte, kırmızı kartlı. Bugün Küresel Mücadele Kupası'nın 3. turunu oynayacağız. 2-3 maç atacağız arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, bizim sahamız bu arada. Bizim sahamıza denk geldi. Ve belki fark etmişsinizdir bilmiyorum. Sahamı da değiştirdim arkadaşlar. Azıcık geliştik. Evet, rakibimiz topu verdi ve başladı. Şimdi alabilecek miyiz topu? İlk dakikadan alırsak çok güzel olur dedim ve aldık topu. Şimdi Bryson. Bryson çok kötü verdin ya Bryson. Evet. Karşı takım aldık valla. Çok güzel yerde aldık. Çok kötü de pas verdim ama olsun. Luis verdi şimdi Assale. Assale vur. Uy, çok güzel vurduk arkadaşlar ama maalesef. Maalesef kaleci kurtarıyor diyecektim. Dışarıya çıktı. Bakın burada bir pas verdik. Gelişine bir daldı. Ah be, yaladı geçti valla. Evet, şimdi out'u kullanıyor kaleci. Benzema indir o kafayı, indirdi. Şimdi Bryson. Bryson ilerliyor. Verdi Benzema'ya. Benzema verdi Luis'e. Luis. Luis. Luis ilerle Luis. Aşırt Luis. Ve gol! 12. dakikada 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Luis sayesinde. Aşırtma yaptım arkadaşlar. Hihihi. Golü izleyelim mi? Hadi izleyelim. Güzel paslaştık yalnız. Bakın. Üf. Bence iyi ya. Yani çok iyi olmasa da iyi yani. Olsun arkadaşlar. Sonuç olarak öndeyiz değil mi? Şimdi yeniden topu aldık. Bir atak şansı olabilir mi? Şimdi deneyeceğiz. Bryson. Verdi şimdi Benzema. Benzema'dan bir çalım ama yapamadın o çalımı be Benzema. Şimdi Deviş. O nasıl bir atsa artık verdi. Cameron aldık ama ne serbest vuruşu hocam ya. Hocam bize serbest vuruş deme hocam ya. Neyse, kaleci kullanıyor serbest vuruşu da. <laughs> Alır mıyız onu? İndirdik kafayı. Şimdi Benzema verdi Luis. Luis ilerliyor. Yeniden bir atak şansı. Şimdi Benzema. Benzema yap bir çalım mük. Şimdi verdi Luis. Luis geri çek bir. Bir dakika, orası bir kalabalıklaştı. Benzema. Uy, çok güzel gol. Bu gole de laf etmezsiniz arkadaşlar. Böyle bir gol gördünüz mü? Bakın. Orada bir Luis'e verdim. Bir geri çektim. Çünkü orası kalabalıklaştı. Topu alabilirlerdi ve Benzema'yla üf bir çakmışım. Tabii kendimce güzel goller bunlar arkadaşlar. Çığır. Sandalye falan dermişim. Evet, şimdi Diçke verdi şimdi Çığır'a. Yeniden sandalye abimize. Şimdi Fadallah alabilecek mi? Onu alamadı. Adamlar geliyor. Arkadaşlar kayın. Of, çok güzel kaydım ha. Adamları kaleye yaklaştırmıyoruz arkadaşlar. Şimdi Benzema şöyle bir geriye oynadım. Oynamasa mıydım? İyi oynamışız. Şimdi Luis'e çok güzel verdim. Hocam offside yok. Offside yok ama hocam ya. Offside yok hocam ya.
Allah'ım bu hoca beni çıldırtacak ya. Adamlar geliyor. Tutamıyoruz, tuttuk. Tuttuk mu? Tutamıyoruz. Fada Allah kay şuna. Assele kay şuna. Tamam ben de. Şimdi Bryson lan niye hareket etmiyorsun? Lan hareket et. Topu alacaklar. Lan topu alacaklar. Aa, etmiyor. Etmiyor. Aa şimdi etti. Lan niye şimdi ediyorsun? Tuşa mı basamadım acaba ya? Ondan da pek emin değilim. Al işte geliyorlar. Gol yiyeceğiz. Sırf bir hata yüzünden ve offside. Aferin hoca. Doğru yerde offside vermeyi biliyorsun. Üf. Parmak ucuyla offside hoca. <laughs> Şimdi 43. dakika kullandık hemen. Hop ileriye doğru Bryson. Verdi şimdi Pehlivan. Yasin Pehlivan. Benzema. Benzema koş Benzema. Al onu. Alamayacağız ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Hadi ikinci yarıya geçelim. Evet, ikinci yarıdayız. Evet, Luis'in vuruşuyla maç yeniden başladı. 2-0 öndeyiz. Hemen bir atak yapalım dedim arkadaşlar. Benzema'dan bir çalım. Çok güzel çalımladım. Bu çalımla gol atarsam var ya. Aga be. Ya vuracaktım da arkadaşıma vereyim bir kaleciyi çalımlayalım dedim. Keşke yapmasaydım. Şimdi kaleci çok kötü kullandın oğlum. O nasıl pas? Neyse. Wallace. Wallace ilerliyor. Şimdi John aldık Ribeiro ile ama taç atışı. Maalesef o topa koşamadık. Evet şimdi Sujoven verdi Amos. Alabilecek miyiz? Alamadık hala. Koş Luis koş. Almamız lazım. Onu alabilecek miyiz? Alamadık yeniden. Niye alamıyoruz biz bu topu? Şimdi adamlar atak yapıyor. Hangi kanat bu? Aldım mı? Aldım. Üf, mükemmel aldım. Şimdi Bryson. Ama o nasıl pas ya? Ben size böyle bir pas atın diyorum çocuklar ya. Bir şey diyeceğim, bunlar atak yapıyor. Kayalım. Of, avantaj mı avantaj yok hocam ya. İyi, şuradan değişikliğimizi kabul edelim. Hiçbir şey yapmadım. Alt tarafı bacağını kırdım. Yalnız bir şey diyeceğim. Tehlikeli yerden kullanılıyor. Atar mı? Atar mı? Yok, atamaz. Bizim aslan gibi kalecimiz var burada arkadaşlar. Nasıl atacak yani? Değil mi? <laughs> Şimdi Pelopesey. Yardır Pelopesey. Sen oyuna yeni girdin. Evet ilerliyor sol kanattan sağ kanattan artık hangi kanatsa ama ben oraya atma diyorum ya. Oraya atma ya. Atak şansı koş. Koş topa koş. Koş ya. Aldı onu. Şimdi onların aha dalıyorlar. Koşun arkadaşlar. Beyler defansa. Tamam aldık. Arkadaşlar benim defanstan geçemezler. Benim defans müktür. 2 dakika sonra 15 tane gol yemişiz. <laughs> Şimdi o ama hocam bir şey yok onda da ya. Niye düşüyorsun ya? Neyse. Bu arada faul vermedi. Oha. Top bizde arkadaşlar yeniden. Şimdi Luis. Verdi Benzema. Benzema'dan bir gökkuşağı oradan çakacaktım. Çakamadım. Bir daha çakabilir miyim? Aldım. Aldım. Şöyle bir gökkuşağı bir tane daha. Sonra bir orta yapalım. Luis indir onu. Uf, çok güzel vurduk ama az farkla dışarıda.
Evet, yeniden bir değişiklik yaptık. Hala bir de ben gireyim, değişiklik yapayım. Şimdi Bryson bayağı bir yorulmuş. Fadallah da yorulmuş. Ataklarımız o Luis yorulmuş. Şimdi Bryson mu Luis mi? Ne yapabiliriz? Canlı yayında olsaydım puanlardınız arkadaşlar ama canlı yayında değilim. Sıkıntı orada. Ya ben ne yapayım? Ben Bryson'un yerine sokacağım arkadaşlar ya. Bence bana göre yani orta sahada kıymetli benim için. Çünkü orta sahayla ben Taner'den gol atmış insanım. <laughs> Şimdi Benzema. Çok yoruldum biliyorum Benzema ama bir gol daha lütfen çocuklar. Hadi bakalım. Benzema ver şimdi Luis. Hadi arkadaşlar atak yapıyoruz. Pelopese ver şimdi Ribeiro. Ribeiro. Oy, çok güzel vurduk. Kaleci öyle bir zıpladı ki. Çok güzel geldik. Çok güzel vurduk. Korner. Neyse abi hemen Pelopese ile korneri kornandık. Ben bugün konuşamıyorum ve bir daha korner. Kaleci Kaplan ne oluyor sırtlan. Evet, çok saçma bir laftı. <laughs> Neyse hadi bir daha. Bir daha. Hocam kaleci ne yapıyorsun? Son dakikada panterleşen kaleci. Ay, devleşen kaleci. Tamam şimdi şöyle arkaya vur. Benzema vur. Artık yeter yani, atalım ya. 3-0. Büyük ihtimalle de maç 3-0 bitecek. Hadi abi kullan o vuruşu. Kullan o vuruşu ve ikinci yarı maçımız 3-0 bitti. Arkadaşlar ilk maçımızı yaptık. Şimdi size ana sayfayla ilgili birkaç şey göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi solda kariyer yeri var ya arkadaşlar, şu yer. Bu bizim normal maçta yaptığımız yer arkadaşlar. Bakın bu şurada gösteri maçı yazıyor. Buradan nasıl desem böyle internetiniz olmadığı zaman sergi maçı yani gösteri maçı, dostluk maçı yapabilirsiniz. Farklı farklı takımlarla. Bunu da size söyleyeyim dedim. Bu ayarlar ne bu arada bilmiyorum ha. Şimdi arkadaşlar gelelim ayarlara. Bu ayarlarda oyunun şeyini yapabiliyoruz. Zaten çoğunuz biliyordur. Burada sezon pesimiz var zaten gördüğünüz gibi. Şimdi başka ne göstereyim? Şurada daha fazla bölümü var arkadaşlar. Arkadaşlar burada arkadaş maçı, işte yerel maç falan yapabilirsiniz. Hatta bir tane yerel maç gireyim. Bakayım dur, nasıl gireceğimizi de pek bilmiyorum aslında ama oyun kuruluyor, oyuncular bekleniyor diyor. İnşallah yerel maça girebiliriz ya. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar nasıl olduğunu bulamadım. Ben de antrenmana bakacağım şimdi. Buraya hiç girmedim bu arada. Sadece arkadaşlarımla falan maç yaptım. Hamlelerini en iyi hale getirmek için sahaya götür, antrenman modunu seç diyor. Ha, hangi antrenmanda olduğumuzu seçecek. Şimdi serbest antrenman mı yapalım diyor. Serbest vuruş mu? Korner mi, penaltı mı? Ben penaltı yapmak istiyorum hacı. Eğitime başla dedim ve penaltı geldi. Şimdi şöyle sağ köşeye vuralım lütfen. Oo, benim kaleci nasıl kurtardı onu? Şimdi ben mi kurtaracağım? Evet, ben kurtaracağım. Bence sola vurur. Vur sola aslanım. Çok güzel kurtardım. Hadi bu da son vuruş olsun. Ondan sonra başka modlara da bakacağım ve yes. Şimdi serbest vuruşa da bakalım arkadaşlar. Of bak buradan bir atarım. Atarım değil mi la? Hadi.
Oo, kaleciden içeriye ama olsun. Attım sonuç olarak. Yine Benzema atarız hadi. Hadi güzel vurdum mu? Çok iyi vurmadım. Maalesef çok iyi vuramadım. Yeniden burada bu sefer orta yapacağım. Yaptık değil mi orta? Luis'ten de kafa vuruşu oldu mu olmadı. Aa, niye gitti? Neyse. Sorgulamayacağım. Şöyle bir vurdum ama çok mu bastım? Yok ya, şeyi kötü yaptım, bir de çok bastım aynen. Şimdi şöyle yap. Şöyle C'ye bastım. Hadi. Hadi. Aga be. Çok güzel vurdum ha. Tam gol pozisyonu arkadaşlar. Vur abi. Uy, falso. Bir daha vur lan. Çok pis gaza geldim. Uy. Bir daha vuracağım lan. Çok pis gazdayım şu an. Hadi. Oo, ne yapıyorum arkadaşlar? Benzema ne yapıyorsun? Ben bunları bilerek vurmuyorum. Ha, burada kaybettik. Neyse, bu kadar serbest vuruş da yeter. Şimdi korner vuruşuna da bakalım. Arkadaşlar antrenmanların hepsini teker teker deniyorum sizin için. Ha, burada korner kullanıyoruz bildiğiniz. İyi. Kötü değil. Burada taktikler geliştirebilirsiniz kornerle ilgili. Zaten korner vuruşu diyor. Penaltı kullanacak halimiz yok ya. Şimdi Bryson atarım onu. Attım onu. Tuttu kalecim. Bu arada kendi takımımızla maç yapıyoruz arkadaşlar yani. Karşımızda kendi takımımız var. Başka bir takım yok. Yoksa haksızlık olur. Hacı. Lan boş kaleye atamadım be. Ben nasıl bir futbolcuyum? Şimdi bir korner. Evet. Şimdi bir daha kullanıyoruz. O korneri niyeyse geçmedi. Daha doğrusu geçerli saymadı ama ben orada nasıl vuramadım? Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de serbest antrenmana bakalım. Burada niye oyuncular yok? Ha, burada karşı takım yok. Böyle paslaşma antrenmanı gibi bir şey olmuş bu da arkadaşlar. Hop. Evet. Mükemmel pas ya. Yani hayaletlerle oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Benzema onu aldı mı lan? Oha. Aldı harbi. Hadi bakalım. Kaleciye çalım atacağım. Evet. Ben öyle bir şey konuşamıyorum lan. <laughs> Neyse. Şimdi yeniden Benzema. Benzema kalecinin içine sokuluyor. Arkadaşına pas veriyor ve beleşe kaçıyor Benzema. <laughs> Evet, yeniden Çecerni. Verdi şimdi Mojica. Bryson. Verdi Benzema. Bu sefer beleşe kaçmayacağım dedi de çok kötü vurdu. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Bugün hem antrenman bölümüne baktım. Hem oradaki daha fazla bölümüne falan baktık. Hem de bir tane güzelinden bir maç attık arkadaşlar. 2-0 pardon 3-0'da yendik. Bence güzel oldu. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyeceğim ama şu golü de bir atayım ya. Atar mıyım? Atamadım. Neyse, görüşürüz.